Arkadaşlar, hakkınızı helal edin.
Geliyor. Ne geliyor? Hadi ver lan. Ah, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Haydi.
Vallahi çıkarttık. Vallahi çıkarttık. Yes! İşte bu be. İşte bu.
Oğlum.
İnandık. Başardık. İşte bu kızım. Kırmızı. İşte bu kadar be.
Komanda seti. Bu nedir? Adam set çıxardır YouTube. Buz diyarı, buz diyarı çıxdı. Buz diyarı çıxdı. Buz diyarı çıxdı. Buz diyarı çıxdı dostlar. Ne boş verir? Ne boş verir dostlar bugün?
Ay ata, o inanmıram, yox fake. Ata yox.
Bugün onu çıkartacağız. Al bir tane onlu yapıştır. Hadi bakayım. Bir tane onlu aç. Ondan sonra da içeriye git. Çıkmazsa içeriye git. Oo, çıktı. Çıktı vallahi çıktı. Yemin ediyorum çıktı. Allah belanı vermesin, çıktı. Vallahi çıktı. Vay, kimin kardeşi ya, çıktı sonunda ya.
Да нам просто поебать, скажем вместе, сука, блять. Блять. Сука, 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 блять.
Çıktı, M4 çıktı.
Блять.
Ama yapıyorum kardeşim. Bir tane onlu vuruyorum artık.
Hadi abi.
Şöyle vurdum. Abi, abi, oha, video bitti abi, oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet. Şöyle bakalım. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Şu an en değişik bir şekilde açacağım. Bak geliyor. Geliyor. O buz diyarı gelecek ya. O M4 bana gelecek ya. İşte bu kadar be. O M4 buraya gelecek dedim. Arkadaşlar şu an videoya like'ı verin. Verin like'ı. Böyle bir şey var mı ya? İşte bu be. Ha. O M4 buraya gelecek. Çok uğraştım. Bana her yerden mesaj attınız. Özellikle Instagram'dan bedava.
Senin hakikaten şansın yok. ya.
Yok Abi bak sen vurdun, efsane bir şeyler aldın. Ben vurdum. Aldım.
Terbiyesiz adam.
Evet. Neyi aldın?
Aldım bir şey, boş ver abi. Dostlar.
Bir daha vurdum.
Ya hakkımı çıkarsa ben çıkartacağım.
Tek senden bir tane kırmızı ver be kardeş bana. Ya kız kıyafeti de olur. Kırmızı olsun umurumda değil. Çeyizime saklarım ya. Tamam. İnancımızı toplayalım. Chat ver gazı. Ver gazı chat. Ver. Hadi be. Mor olduk bayağı. Aman avradını. Aman avradını.
Hadi lan. Çık lan. Lexus. İzleyiciler için. Bizi sevenler için. Aa, bizi sevenler için dedim. Woohoo! Oğlum! Lan çıktı. Oğlum çıktı lan çıktı. Oğlum! Oha!